Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda Cry Baby. Bugün sizlerle Cry Baby açıyoruz. Uzatmadan açalım. Hadi aç, aç bakalım.
Dur dur şimdi ben açıp geleyim. Kutusunu açayım ya. Hatta siz de izleyin. Durun.
Evet, aç bakalım.
Eh, kalkayım mı?
Patlat çabuk ol. Patlat şurada.
Eh, eh, aman.
Şuraya masaya koy vur. Masaya koy vur.
Dur dur. Masaya koyup vurayım onu.
Hı.
Aman neyse.
Çabuk ol.
Şimdi herkes gözleri kapatıyor.
Çabuk.
Kart yok ki. Ha, kart yok.
Üç. Hadi aç Aden.
Siz de gözleri kapatın. Ben ne çıkacağım bilmiyorum.
Aç.
Gözlerinizi kapatın. Kapalı mı?
Tamam.
Kapalı mı?
Aç aç çabuk aç.
Lan bunun açma yeri nerede?
Arkada mı?
Açma? Ha bak burada. Bizim beyin yok.
Bir dakika biz açıyoruz.
Tamam mı?
Arkadaş. Cry Baby.
Ana bok gibi.
Bye bye.
Ben bunu kuzenime mi?